Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç yirmi dokuz Eylül haftası Koç burcunun kahve falına bakacağım arkadaşlar. Neyse çıksın falınız diyelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımı sevdiklerinize, kendi kanallarınızda da paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Telefon numaramı yorum kısmına bırakacağım. Benimle WhatsApp'tan yazılı bir şekilde iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım oradan geçebilirsiniz. Şimdi bir açılımınıza bakalım. Bakalım şöyle bir bakalım. Bakalım da bakalım. Evet. Bir tarafa sıkıntınız, bir tarafa aydınlığınız çıkmış. İç kısmına doğru, haneye doğru bir aydınlanma, bir ferahlık olacağı bir süreçtesiniz. Çoktandır dengelerinizi bulamadığınız veya denge kuramadığınız, aile içindeki sorunlarınızla mücadele ettiğiniz bir süreçte çok güzel gelişmelerin olacağını gösteriyor. Mantar aniden çıkan gelişmeler, aniden çıkan e, mucizeler, aniden çıkan farklı şeyler. E, bu da aile içindeki bir açıklık, ferahlığı gösterdiği kadar kendi hem iç dünyanızda hem dış dünyanızda e, o uyumu yakalamaya çalışacaksınız. Evet, burada bir düşünceniz var veya da biriyle bir konuşuyorsunuz böyle bir. Ama buradaki durum diyor ki evet, çoktandır uğraştığın, neyle mücadele ediyorsan hem parasal konuda hem de duygusal konuda büyük bir e, kafa karışıklığı ve büyük bir karışıklık içindeydinse, karmaşa içindeydinse, bu dengeleri bir türlü kuramadı, kuramıyordunsa yavaş yavaş bazı şeylerin oturduğunu, bazı dengelerin yerine yerleştiğini, geldiğini göreceksin diyor. Bir beyaz araba çıkmış arkadaşlar. Uzun böyle Mercedes şeklinde bir araba. Beyaz ve uzun Mercedes şeklinde bir araba çıkmış. Ya arabanızı değiştireceksiniz ya da böyle bir insanın hayatınıza girecek arkadaşlar. Yani beyaz illa hani ben burada böyle bir şekilde gördüm ama tabii ki siz bunu hani beyaz bir arabaya da illa hani jip şeklinde olur veya spor tipi arabalar olur. O ne düşünürseniz düşünün. Böyle bir insan hem iyi niyetiyle, temiz duygularıyla sizin, senin hayatına girmek üzere diyor. Tabii bekarsanız, burada evliyseniz de belki de yeni bir dost, yeni bir arkadaş iyi niyetiyle senin hayatına gireceğini gösteriyor. Ve bu insanın da bir arabası var tabii ki. Ve beyaz. Evet. Burada şöyle bir gittiğimde bir M harfi görüyorum. Hem maneviyatınızın çok yükseleceği, sezgilerinizin çok artacağı ve e, mutlu olmak istiyorsanız yakında yavaş yavaş mutluluğa doğru gidiyorsunuz e, gözüküyor arkadaşlar. Bu da iyi bir şey. Burada aile içinde iki kişinin biraz senin hakkında konuşmaları olabilir. Sanki kuştan haber gelecekmiş gibi, sana ayan olacakmış gibi, rüya yoluyla olur, farklı bir yolla olabilir. Bunu göreceksin.
Evet, sen de artık burada bir karmaşa içindeydin. Dönemeçli bir yolun vardı. Hep böyle bir uğraş, çabayla çabaladığım bir dönemdeydim. Hayatımla ilgili biraz karmaşa bir yol içindeydim. Ama yavaş yavaş bu yolların feraha çıkacağını gösteriyor. Açılmalar ve ferahlıklar gözüküyor. Yakın bir süreçte çocuklu bir insanın ziyarete geleceğini, hani içinde ya da sen çocuklu bir insanı e, ziyarete gideceksin gibi gözüküyor. Evet, bugünlerde özellikle hayatınızda e, çok eskiden tanıdığınız dostlarınız, arkadaşlarınızla bir görüşme olabilir. Ya da işte efendim kimine göre böyle eski sevgiliniz pat diye birden çıkabilir. İşte değişiklik olacağı bir süreç hayatınızda biraz e, ya da duygularınızda özellikle e, biraz da duygularınızla hareket edebilirsiniz. Duygularınızla karar verebilirsiniz. Duygularınızı dengelemeye çalışmakla zorlanabilirsiniz gibi bir durum var. Burada bir gelinlik giymiş ya da beyaz gelinlik ve damat gözüküyor orada arkadaşlar. Belki çok yakın bir zamanda bir söz, nişan gibi bir törende bulundunuz ve ferah çok güzel geçmiş. Orada da hakkınızda övgü ve iyi ve niye, iyi niyetlerinden dolayı, gösterdiğin iyi niyetten dolayı bir güzel bir dönüş, güzel bir olumlama alacağın gözüküyor. Yani belki duyduğun bir şey mutlu olacaksın ya da yaptığın bir şey karşı tarafı mutlu etmiş olacak gözüküyor. Burada dedim ya hani çok yakın, yani yine burada bir dost, bir arkadaşla da sarılabilirsin ya da uzak, hiç görmediğin bir uzaktan bir bir akrabayla da sarılabilirsin e, veya sevgiliyle. Burada bir samimi, samimilik, yani bir e, tekrardan belki uzun süredir görüşmediğin bir insanla tekrardan farklı şekilde duygularınızın birbirinin birbirine doğru evrildiği bir süreç olabilir. Hani e, ben e, burada bir e, karşı tarafın sana doğru ya geleceğini ya da senin de ona doğru gideceğin bir sarılma, barışma veya ne bileyim ve ya da burada işte hayatına girecek bir insanı da gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Burada üç kişi veya üç kardeş olabilirsiniz, üç kişi olabilirsiniz. Üçünüz de farklı özelliklere sahip gözüküyorsunuz. Bugünlerde biraz fikir ayrımı olabilir aranızda veya bir çizgide biriniz dengede yürümeye çalışıyor, diğeri arkada ama diğeri pek önemsemiyor, o yoldan gitmiyor. Belki dedim ya farkındalıklarınızı fark edebilirsiniz ya da aynı yolda yürüyorsunuzdur ama burada e, veya bir yola çıkacaksınız, birlikte bir yol yapacaksınız. Aynı yolda yürüyeceksiniz ama buradaki yol diğerinin biraz belki de biraz saçları böyle uçuşuyor. Biraz da böyle kendi bildiğini okuyan bir insandan bahsediyor. Biraz burada bir uyumsuzluk olabilir. Belki de bir aile içinde de veya kardeşler arasında da bir dengeyi bulmaya çalıştığınız bir süreç olacak.
Evet, burada bir baktığımda özellikle arkadaşlar <clears throat> Kızılderili gibi bir yüz, böyle tüyleriyle bilmem neleriyle takılan bir insan var burada. Burada dedim ya yine örf ve adet olabilir, farklı kültürden birileriyle bir e, buluşma olabilir veya bir araya gelme olabilir gibi e, farklı kültürden insanlarla belki de bu süreçte e, hayatına gireceğini gösteriyor gibi durum var. Evet, yine burada iki kişi birlikte bir yola doğru ilerliyor, gidiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani burada evet yolun da, burada da iki kişi sizi bekliyor. İki kişi de peş peşe gidiyor ama bir duruyorsun, belini elini koyuyorsun, nefes alıyorsun. Ya yürümekte yor ya da çok yorgunsun ya da bir yolun var, uzun bir yolun var. Ee, çıktığın yol ama kasvetli, zor belki bir yol. Bu yolda düz ama zor bir yol gözüküyor. Evet, biraz yorulacağım. Zaten kendimi yorgun hissediyorum. Bu yolu o tarafa doğru nasıl gideceğim veya karşıya nasıl, kıyıya nasıl çıkacağım veya o kişilere doğru nasıl gideceğim dediğin bir dönemden geçeceksin. Yani gözünde büyüteceksin bir şeyler, yani olayları, konuları veya hayatınla ilgili durumları gözünde fazlasıyla büyüteceksin e, gibi gözüküyor. Yani korkmak da olabilir bu, endişe duymak da olabilir. İşte hani e, ben bu yolda yürüyemesem veya ben bu yolda gidemesem veya karşı kıyıya çıkamasam özellikle veya e, işte parasal konular olabilir ki bu zaten senin parasal konularda <clears throat> belki eline paralar biraz geçiyor ama geçtiği gibi gidiyor olabilir veya tam ucu ucuna dengeliyorsun gibi. Bakın bir uçta biri duruyor, bir uçta birisi dengeliyormuşsun gibi olabilir. Bu hayatın biraz zorlukları e, gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Ama bir aydınlık veya bir kişinin aydınlatması veya bir kişinin faydası olabilir, olacağını gösteriyor. Büyük bir e, yenilik, yeniliğe doğru ve büyük bir aydınlığa doğru çıkacaksın diyor. Bu aydınlığa çıkmak hem seni mutlu edecek hem çevrendeki insanları mutlu edecek bir durum olacak e, gözüküyor ve uzun zamandır uzayan, bir türlü olmayan bir şey belki olacak gözüküyor. Allah'ın izniyle, Allah izin verdiği sürece hiç kimse bir şey yapamaz. Yeter ki Allah yürü kulum desin. Evet, burada bu durum gerçekten dedim ya çok uzadığı bir süreç, artık can sıkıcı bir süreç olmuş ve bu durum artık e, tamamıyla e, biraz hani silkinmek, biraz hareket, biraz eyleme geçmek e, veya değişik e, bir eylem yapmak belki de bu durumu yerinden biraz e, oynatacak ve sonunda güzel bir açılmayı gösterecek ve sen de burada tabii ki ne yapacaksın? Şifalanacaksın. İstediğin olacak ve bu durumda seni tabii ki mutlu edecek.
Kendi iradenle, e, iradeni konuşturacaksın. Kendi e, yeteneğini ortaya koyacaksın. Kendi başarını e, ortaya koyacaksın. Bu durum bunu gösteriyor. Ve burada da ne olacak? Yani bakın burada yani hani büyüttüğün kadar değil, için ferah açılıyor. Belki burada da e, böyle hani e, bir şeyin üzerine burada bir ayı veya kurt ne bileyim ya da böyle büyük bir hayvan, güçlü bir hayvanı gösteriyor burada. E, bir e, bir sanki bir miras, belki bir para, güçlü bir insandan gelen bir kuvvet, e, çok kuvvetleneceğini, güçleneceğini gösteriyor. Büyük bir gücü, kuvvete geleceğini gösteriyor. Bu durum belki tutkuyla, cesaretle doğru ilerleyeceksin veya cesaret gösterdiğin şeyler çok büyük bir başarıyı getirecek. Belki istediğin bir yerde, istediğin bir konumda olmana doğru götürecek bu durum seni. Ve ne diyor buradaki durum? Evet, ya kariyer hayatında olabilir, ne bileyim artık ya da hedeflerin, arzularına kavuşmak olabilir. Bunu gösteriyor arkadaşlar. Bu ergeç olacak. Çok büyük büyük güç elde edeceksin. Dua ediyorsun ya da sana dua edenlerin var. Fazlasıyla hani sakin, dingin bir dönemden olacaksın. Evet, geç burada biraz dağlar ama az gözüküyor. Uzakta olduğu için, uzakta gözüktüğü için. Yani senden uzakta engeller veya uzakta e, sorunlar olabilir. Ya da zamanında geçmişinde yaşadığın zorluklar olabilir. Artık bakın ne kadar uzakta. Artık küçük bir, küçük küçülmüşler yani artık. Sen onlardan daha iri, daha büyük gözüküyorsun. Artık onlara takılmamanı da buradan söylüyor. Evet, baktığımda güzel bir faldı gerçekleşmesini temenni ederek kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.